Selahattin Demirtaş'tan Akşener'e açık mektup. Size hak olan müzakere H D P için neden hak değil? Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Akşener'e açık mektubunda siz Millet İttifakı'nın bir parçası olarak kendi ittifakınızdaki partilerle bile kıran kırana bir müzakere yürüttünüz. Size hak olan müzakere siyaseti H D P için neden bir hak değil? H D P'nin oy vereceği Cumhurbaşkanı adayı ile müzakere yapılmasının nasıl bir sakıncası olabilir diye sordu. Demirtaş mektubunu Kürtçe sözlerle bitirdi. Edirne F Tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabından İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yazdığı açık mektubunu paylaştı. Selahattin Demirtaş'ın İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e açık mektubun notuyla paylaştığı mektup şöyle. Sayın Genel Başkan, bu mektubu H D P seçmeni kimliğimle kaleme alıyorum. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Millet İttifakı'ndaki partilerin genel başkanları ve iki belediye başkanı olarak tarihi bir dönemde zorlu bir görev üstlendiniz. Öncelikle hayırlı olsun diyor. Başarılar diliyorum. İzleyebildiğim kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu ile sizin dışınızdaki partilerin genel başkanları, H D P seçmeni dahi tüm seçmenleri demokratik dönüşüm umudu etrafında buluşturmak istiyorlar. Hayır, biz de H D P seçmeninin oyuna ve desteğine talibiz ama H D P'yi kurumsal olarak muhatap almaya karşıyız diyorsanız hemen söyleyeyim ki tıpkı diğer partilerin seçmenlerinin yaptığı gibi ben de siyasi haklarımı koruma görevi ve sorumluluğumu H D P'ye vermiş bulunuyorum. Dolayısıyla çok güvendiğim H D P yönetiminin kararı hangi yönde olursa benim de oy tercihim aynı yönde olacak doğal olarak. Partimiz H D P aynı İYİ Parti gibi meşruiyetini halktan almıştır. Üstelik halk H D P'ye partinizden daha fazla ilgi göstererek H D P'yi Türkiye'nin üçüncü partisi yapmıştır. Zaten meclis sıralarında H D P ile yan yana olup komisyonlarda aynı masada oturuyorsunuz.